Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Photoshop'ta çim yapımını öğreneceğiz. İlk başta Photoshop programımızı açalım. Yeni bir sayfa açalım arkadaşlar. Sayfamızın boyutları 350'ye 350 olsun. Arka plan rengimiz yeşil olsun. Çim yapacağımız için. Evet arkadaşlar, şimdi Filter, Noise ve Add Noise açıyoruz. Buradan Gaussian'i seçiyoruz arkadaşlar. Gaussian'i seçtikten sonra Amount değerini kendi kafamıza göre ayarlıyoruz. 16.50 yaptım. 17 olsun. Düz hesap. Bu monokromatik değeri de aktif yapıyoruz. Ondan sonra şimdi arkadaşlar filter, styles, buradan da Wind seçeneğini hiçbir yere ellemeden evet diyoruz. Bu seçeneği iki kere kullanacağız arkadaşlar. Bir kere daha yaptık. Eğer bunu Ctrl F tuşuna basarak da yapabiliriz. Şimdi imajdan Rotate Canvas, oradan 90 derece CCW'yu seçiyoruz arkadaşlar. Yani 90 derece döndürüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi son işlemimiz imaj, Adjustment ve Level. Buradan arkadaşlar resmimize biraz daha siyahlık katarak çimimizi daha gerçekçi hale getiriyoruz. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar çimimiz oldu. İyi akşamlar arkadaşlar. İlk videomuz bu kadar. İyi akşamlar. Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Photoshop'ta çim yapımını öğreneceğiz. İlk başta Photoshop programımızı açalım.
Yeni bir sayfa açalım arkadaşlar. Sayfamızın boyutları 350'ye 350 olsun. Arka plan rengimiz yeşil olsun. Çim yapacağımız için. Evet arkadaşlar, şimdi filter, noise ve add noise açıyoruz. Buradan Gaussian'i seçiyoruz arkadaşlar. Gaussian'i seçtikten sonra amount değerini kendi kafamıza göre ayarlıyoruz.